Ben, sen, biz, hepimiz. Biz bir araya gelince yeşertiriz umudu. Yanmış, küle dönmüş bir semti el ele verince yemyeşil bir cennet yaparız. İlk büyük buhranında umut oluruz dünyaya biz birlikte hareket edince. Savaşların ortasında bile silahları uzaklarda bırakan birlikte yaşattığımız umuttur. İki kutuplu dünyanın soğuk savaşında düşmanlığı eriten birlikte hareket etmenin gücüydü. Aynı denize farklı kıyıdan bakan, aynı ezgiye farklı söz yazan Akdenizli komşularımızla umut dolu buluşmalara imza atarız. Dayanışma ruhu bu sene Akdeniz mavisi. Biz bir araya gelince hayatın tüm renklerini neşeyle kucaklar, her koşulun üstesinden geliriz. Ben, sen, yani biz. Normalin yeni bir tarife büründüğü bu zor günlerde seksen dokuzuncu kez İzmir Enternasyonal Fuarı'nı hep birlikte umudun, neşenin ve coşkunun yeri haline getiririz. bin dokuz yüz yirmi üçten bugüne olduğu gibi.